Merhaba, iyi günler. Ben Gurur Disli, Opsis Kompost Sistemleri Fabrika Genel Müdürüyüm. Bugün sizlerle beraber yeni modelimiz CR25 kafe ve restoranlara hizmet edecek modelimizde balıkhane atıkları, yemekhane atıkları ile beraber kedi köpek maması yapacağız. Buyurun hep beraber başlayalım yüklemeye. Makinemizin kapağını açıyoruz. Burada balık atıklarımız var, pilav var, salata atıkları, yemek atıkları, pide atıkları, bulgur pilavı atıkları. Bunları makinemize yüklemeye başlıyoruz. Makinemizi içi çekelim öncelikle. Evet. Çok güzel. Şöyle yapalım. Makinemizi yemekhanemizden çıkan yemek atıklarımıza dolduruyoruz. Güzel bir mama elde edeceğiz. Yemeklerimizi ziyan etmiyoruz. Yemeklerimiz, yemek atıklarımız da can dostlarımız, kedi ve köpeklerimiz için mama oluyor. Evet, bütün atıklarımızı yükledik. Gördüğünüz gibi makinemizin kapağını kapatıyoruz.
Evet, şimdi makinemizi çalıştırmaya sıra geldi. Öncelikle şalterimizi 10 konumuna getirdik. Fanımızı açıyoruz. Kompostumuzu açıyoruz. Ve reaktörümüzü açıyoruz. Evet. İçine attığımız atıklar karışmaya başladı. Reaktör kazanımız bir taraftan içine atılan çiğ atıkları da aynı zamanda ısıtıp pişirmesini sağlıyor. Diğer yandan içindeki karıştırıcı bıçaklarımız homojen dağılımını sağlaması için dönmeye başladılar.